Bir şöyle bir kısım olacak. Şuradan şöyle yapalım. Ben bu usta. Biraz ustalar biliyorsunuz da. Ona da aynısını yapabilir. Siz de böyle işte yapabilirsiniz.
Ne yapıyorsun Kuzey?
Arıyorsunuz işte.
Ne yaptığını öğrenebilir miyim?
Öğrenebilirsiniz. Şuradaki su olan sular gelen bu, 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 bolu pompasından su gelen dönen iç kısmında
Hem yap hem anlatabilirsin.
dedik dedi yapıyorum.
Tamam. Hem yapıp hem anlatabilirsin. Malzemelerimiz tamam mı?
Yani yani içindeki dönen yerinde de motorunda su giden yer. Deterjan yerine giden yer.
Tamam babacığım.
Öyle.
Hadi bakalım. Bugünkü deneyimiz çamaşır makinesinin giderlerini mi yapmak?
İderlerine. İder.
Gider.
İderlerini, iderlerini.
Giderlerini mi?
Hı?
Tamam. Hadi.
İder. Ya, yani biliyor musun demek istedin?
Evet. Anlatmıyorsun ama.
Şurada bir sıkıntı var, onu çözmeye çalışıyorum.
Tamam peki.
Şurada çok büyük bir parça var, onu çıkarmaya çalışıyorum orada.